Avrupa tarihinde lanetlenen üç düşünür var. Machiavelli, Bruno ve Spinoza. Hangi yıllar arasında yaşamış bu düşünürler? Nicola Machiavelli İtalyan düşünür. bin dört yüz kırk dokuz ve bin beş yüz on altı yılları arasında. Bruno bin beş yüz kırk sekiz ile bin altı yüz yılları arasında yaşamış bir düşünür. Ve Baruch Spinoza ise bin altı yüz otuz iki ve bin altı yüz yetmiş yedi yılları arasında bir düşünür. Geçmişte lanetlenen bu üç düşünürün üç ortak yanı var. Yaşadıkları çağda egemen ilahiyatçı görüşlere karşı durmuşlardır. İkincisi, vahiy ile akıl arasında ayrım yaparak toplumsal yaşam için aklın son derece önemli olduğunu söylemişlerdir. Üçüncü olarak çağlarının çok ilerisinde görüşler ileri sürmüşlerdir. Daha önceki videoda Bruno üzerine konuşmuştum. Kısaca onun Hristiyanlığa karşı eleştirilerini dillendirmiştim. Bugün Spinoza'ya ele almak istiyorum. Spinoza bugün neden önemli? Bugün Türkiye'de içinden geçtiğimiz aşamada Avrupa'da lanetlenen bir düşünür olarak Spinoza'nın teolojiye karşı yönelttiği eleştiri ve onun aklı ön plana alan bir devlet anlayışını savunması önemlidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla onun vahiy ve akıl arasında ayrım yapan düşüncesini tartışmak gerekiyor. Bugün özellikle ilahiyat okuyan gençler ve A K P rejiminden bunalan insanlar genel olarak felsefeye, özel olarak da Spinoza felsefesine ilgi göstermektedirler. Kutsal kitaplardaki bedensel ve konuşan bir tanrı anlayışını eleştiren Spinoza bugün Türkiye'deki dönem açısından önem arz etmektedir ve ilahiyatçı gençlerin ilgisini çekmektedir. Bu nedenle Türkiye'deki dönemin koşulları Spinoza'nın görüşlerini incelemeyi gerektiriyor. Dolayısıyla Spinoza hakkında birkaç video yayınlamayı planlıyorum. İlk aşamada üç videoda şu konuları almak istiyorum. Bu, bugünkü videoda, şu anda dinlediğiniz videoda onun yaşamı hakkında bir iki şey söyledikten sonra genel olarak Avrupa'da, özellikle Almanya'da yaşanan panteizm tartışması konusunda Spinoza nedeniyle yaşanan panteizm tartışması nedeniyle Heinrich Heine ve Hegel'in bu konuda ne söylediklerine değinmek istiyorum bu videoda ve kısaca neden lanetlendiğini, yani Spinoza'nın neden lanetlendiğine değineceğim.
İkinci videoda takip eden, bu videoyu takip eden ikinci videoda ise özellikle teolojik ve politik incelemeler başlığını taşıyan kitaptaki görüşlerini ele almaya çalışacağım. Yani hem eserlerini kısaca hem de bu teolojik ve politik incelemeleri gözden geçireceğim. Üçüncü videoda da onun insan, doğa, devlet hakkında, özgürlük hakkındaki görüşlerini kısaca değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi Spinoza'nın yaşamı hakkında bir iki şey söylemek isterim. Dediğim gibi bin altı yüz otuz iki yılında Amsterdam'da doğan bir düşünür. Yahudi kökenli bir aileden geliyor. Hollanda'da yaşayan Yahudilerin nereden geldiği konusunda kısa bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Bilindiği gibi Hollanda'ya giden Yahudiler genellikle İspanya'dan ve Portekiz'den göç edip gidenler. Neden bu göç? Bu göç hakkında kısa bir bilgi vermek isterim. Bilindiği gibi İspanya'da Endülüs Emevi Devleti kurulmuştu. bin yedi yüz on bir yılı arasında kurulan Endülüs Emevi Devleti bin dört yüz doksan iki yılına kadar sürmüştür. bin dokuz yüz doksan iki yılında Katolikler Endülüs İslam Devleti'ne son verip orada İspanya'yı tekrar ele geçirirler. İspanyolların tekrar iktidara ele alması çok büyük acılarla dolu tarihçilere bakılırsa. Hem Müslümanlara karşı hem Yahudilere karşı büyük katliamlara girişilmiştir. Başa geçen bir kral Müslüman problemini çözdük dedikten sonra şimdi Yahudi sorunu çözmemiz gerekir. Ve bin dört yüz doksan iki yılında o zamanki İspanya'da Leon Kraliçesi birinci. Isabel ile Aron Kralı ikinci. Ferdinand ülkedeki Yahudilerin sürgün edilmesi fermanını çıkarırlar. Ferman verirler. Ya diyorlar Yahudilere, ya Hristiyanlığa geçeceksiniz veyahut da ülkeyi terk edeceksiniz. Bunun üzerine bazı Yahudiler, özellikle üst kesim, orta kesim Yahudileri Hristiyanlığa geçip orada yaşarken belli bir kesimi İspanya'yı terk ediyor. Bu yaşanan dediğim olay bin dört yüz doksan iki. Bazı tarihçilere göre Yahudilikten çıkıp Hristiyanlığa geçen insanları yurttaş, vatandaş olarak kabul ettikleri için bazı kesimler orada asimile olup hatta yurttaş oldukları için İspanya'da belli görevlere bile gelebilmişlerdir.
Fakat Portekiz aynı şeyi göstermiyor. Bilindiği gibi bin dört yüz doksan dört yılında bu sürgünden iki yıl sonra Portekizliler ve onların önüne bir alternatif çıkarırlar. Ya sürgüne gideceksiniz ya da Hristiyan olacaksınız diye. Önce Hristiyanlığa geçiyorlar fakat Hristiyanlığa geçmelerine rağmen ikinci sınıf muamelesi görüyorlar ve normal bir vatandaş olarak kabul görmüyorlar. Dolayısıyla geniş bir kesim, bazı tarihçilerin dediğine göre yüz yirmi bir insan Hollanda'ya gidiyor. Peki niye Hollanda? Tabi bu arada o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'na giden Yahudiler de var. Fakat biz bugün Spinoza üzerinde durduğumuz için neden Hollanda'ya gidiyorlar? Onun üzerinde kısa bir iki şey söylemek istiyorum. Şimdi neden Hollanda'ya gidiyorlar? Hollanda o dönemde ticari açıdan çok gelişmiş bir ülke ve Yahudiler de ticaret uğraştıkları için Hollanda için önemli bir ticari gelişim kaynağı oluşturuyor bu göç. Bu birinci neden. İkinci neden ise o dönem Hollanda'da gerçekten liberal bir yönetim var. Ve Avrupa'nın o dönem en liberal görüşleri, en hoşgörüyle karşılaşan bir ülke durumunda Hollanda. Descartes bile Fransa'da Hollanda'ya gitmek zorunda kalmıştı. Yani düşünce özgürlüğü aslında nispeten özgür olan ülkelerden biri. Özgürlük düşünceye bakımından, dinsel inançlara tanınan özgürlük açısından da Yahudiler o dönem Hollanda'yı tercih ediyorlar. Hollanda devletinin başında ilk defa monarşik olmayan bir devlet adamı var. Johan de Witt denilen adam Spinoza'yı da himayesi altına almıştı ve onu korumaktadır. Fakat bin altı yüz yetmiş iki yılında Fransa Hollanda'ya savaş ilan eder ve o savaş döneminde özellikle ki o zaman Oranje olarak bilinen monarşi yanlısı gerici güçler oradaki gerici halkı kışkırtırlar. Fransa'nın müdahalesini bir bahane olarak görerek bu devlet adamı Johan de Witt ve kardeşi Cornelis bu gerici güruh tarafından lince uğrarlar. Gerici bu güçler barbarca bu iki kardeşi katledirler. Hatta bir tarihçinin dediğine inanılırsa bu gerici güruh bu iki kardeşin cinsel organlarını kesip yiyebilmişlerdir. Bakın, vahşete bakın.
Dogmatik bir inançla beslenen bir güruhun yapamayacağı gaddarlık yok. Bunu artık Türkiye toplumu da yakından görmüştür bir takım olaylarda. Şimdi yaşamı hakkında bu kısa bilgiden sonra Spinoza neden lanetlendi, neden aforoz edildi? Bilindiği gibi Yahudilerin iki tane temel inançları vardı. Ön yargı biçimine gelmiş inançlar. Birincisi, Yahudi inancına göre Tanrı Yahudi ulusunu seçkin bir ulus olarak saptamıştır. Dolayısıyla bu Yahudi ulusu diğerlerinden daha üstündür. Spinoza bu görüşe karşı durur ve şunu söyler. Esas olarak tüm uluslar ve insanlar eşittir. Akıl ve erdem bakımından eşit konumdadırlar. Dolayısıyla bir ulusun diğer ulustan üstün olduğu kabul edilemez. Yahudi inancının dayandığı ikinci ön yargı ise şu: Tevrat Hazreti Musa'ya Tanrı tarafından gönderilmiştir ve Tevrat Hazreti Musa tarafından kaleme alınmış ve değişmeden günümüze kadar devam etmiş. Fakat Spinoza çıkıyor, işte bu iki ön yargıya karşı duruyor. Çok ilginç görüşler ileri sürüyor. Mesela diyor ki Tevrat Musa tarafından yazılmamıştır diyor. Tersine Ezra denilen bir tarihçi tarafından düzenlenmiştir. Spinoza'nın dediğine göre bu tarihçi çeşitli yazıları bir araya getirerek bu kutsal kitabı Tevrat'ı düzenlemiştir. Musa tarafından neden yazılmadığına ilişkin şu gerekçeyi gösteriyor. Diyor ki Tevrat'ta şöyle bir cümle geçiyor. Tanrı Musa'yla konuştu. Diyor ki niye üçüncü Musa üçüncü şahısla konuşuyor? Niye şu sözü şöyle yazmıyor? Tanrı benimle konuştu. Niye bunu söylemiyor da Tanrı Musa'yla konuştu diyor? Tevrat'taki bir takım çelişkilere dayanarak Tevrat'ın Musa tarafından yazılmadığını ileri sürüyor. Diğer taraftan da tabi Tanrı ona şunu söylüyor. Diyor ki ben seninle konuşuyorum ama yüzümü sana göstermeyeceğim. Yani konuşan bir Tanrı var ama yüzünü göstermeyen bir Tanrı.
Şimdi bu Tanrı'nın yüzünü göstermemesi, göstermeme olgusu kanımca daha sonra Yahudilik ve İslam'da resimin ve heykel tıraşın yasak olmasının zeminini oluşturmuştur. Spinoza'nın ileri sürdüğü diğer bir tez ise Tevrat çelişkilerle doludur ve bu çelişkilerin kaynağını da şöyle izah ediyor. Ezra birçok insanın yazmış olduğu yazıları bir araya getirirken yazılar arasındaki çelişkiyi fark etmedi. Üçüncü ileri sürdüğü tez Spinoza'nın, yani Tevrat başından beri korunmuş, değişmemiş bir şey değil. Süreç içerisinde ona müdahaleler yapılmış ve hatta eklemeler yapılmıştır diyor. Dördüncüsü ise bu gerçekten ilginç. Hazreti Musa'nın öğütleri, onun ileri sürdüğü on öğüt, insanın ahlaki bakımdan eğitilmesi için değil, İsrail devletinin çıkarları için ileri sürülmüştür. Yani devleti korumak için bu on öğüt, on emir gündeme getirilmiştir. Kısacası Spinoza Tevrat'ın Musa tarafından yazılmadığını ve Ezra denilen bir düşünür tarafından düzenlendiğini ifade ediyor. Tabi daha bunları kitap haline getirmeden önce bu düşünceleri savunuyor. Fakat Yahudi cemaati ona bu konularda yazmamasını, bu konularda görüşlerini yayınlamamasını söylerler. Hatta büyük miktarda para teklif ederler geçimini sağlayabilmesi için. Spinoza bunu reddeder ve bin altı yüz elli altı yılında, yani daha yirmi dört yaşındayken cemaat tarafından aforoz edilir ve aforoz eden sinagogun kapısına da bir bildiri asılır. O bildiride ise Spinoza ile iş yapanlar, onunla arkadaşlığı devam edenler, hatta ticari ilişkilere geçenler, ona borç para verenler, yani her halükarda onunla ilişkiye geçenler de cezalandırmakla tehdit edilirler. Dolayısıyla cemaatin dışına atılıyor. O dönemde cemaatin dışına atılmak çok zor bir şey. Hatta onu öldürme girişimleri bile oluyor. Hançerle saldırıyorlar. Ufak bir e, e, yaralanma atlandığı söyleniyor. Mantosu yırtılıyor ve bıçakla zedelenen paltosunu da uzun dönem yanında taşıdığı söyleniyor. Kitabını daha sonra ele alacağım. bin altı yüz yetmiş iki yılında, yani Teolojik ve Politik İncelemeler başlıklı kitabını bin altı yüz yetmiş iki yılında yayınlar. Fakat başka bir isimle yayınlar. Buna rağmen Spinoza tarafından yayınlandığı açığa çıkar. Kitabından bir yıl sonra, kitabının yayınlanmasından bir yıl sonra Almanya'daki Heidelberg şehrindeki prens onu Heidelberg Üniversitesi'nde ders vermek için davet eder. Spinoza kabul etmez bunu. Çünkü bir koşul, şart koşulmuştur. Egemen olan dini öğretiyi incitecek ifadelerden kaçınma koşulu konuluyor. Dolayısıyla bunu da kabul etmiyor ve yaşamını hiçbir kuruma tabi olmadan devam ettirmeye çalışıyor. Yahudi cemaatinden atıldıktan sonra bir yandan Protestan teologlarla ilişkiye geçer ve kutsal kitapların yorumlanması konusunda da onlardan bilgi alır ve bilgi alışverişinde bulunur. Diğer taraftan Hobbes ve Descartes gibi düşünürlerin felsefesini daha derinlemesine incelemeye başlar. Yaşamını ise gözlük camlarını ve teleskop camlarını yontarak kazanır. Ve bilindiği gibi çok genç yaşta, kırk beş yaşında ölür ve ölümünün nedeni işte bu meslek hastalığı denilen akciğerlere fazla toz gitmesi yüzünden öldüğü sanılıyor. Yaşamı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bu filozofun Almanya'da panteizm tartışması altındaki tartışmaya konu olmasına değinelim. Yani Almanya'da Spinoza üzerine bir tartışma başlar ve bu panteizm tartışması olarak bilinir. Buna değinmek istiyorum. Alman aydınlanmasının önemli figürlerinden biri olan Lessing ile ilahiyatçı, ah biraz da filozof olarak geçinen Jacobi arasında bir konuşma geçer. O konuşmada Lessing Jacobi'ye şunu söyler: Spinoza'nın felsefesinden başka bir felsefe yoktur.
Jacobi bu açıklama karşısında şaşırır. İnanmaz buna. Çünkü kutsal kitapları eleştirdiği için aforoz edilen ve Yahudi toplumuna atılan ve bir köpek muamelesi gören bir insanın felsefesini kabul etmek istemez. Yani inanılır gibi değil Jacobi açısından. Jacobi bu bilgiyi o sıralar Lessing üzerine bir inceleme yazmak isteyen Mendelssohn'a bildirir bir mektupla. Mendelssohn Jacobi'nin anlattıklarına inanmaz. Çünkü Mendelssohn arkadaşı olan Lessing'in Spinoza felsefesini savunamayacağını düş-, e, ileri sürer ve böyle bir yazıyı kaleme alır. Lessing, e, Mendelssohn, Lessing ve Spinoza konusunda düşündüklerini yazar ve bunun üzerine Jacobi ile Mendelssohn arasında Spinoza üzerine bir tartışma başlar ve Almanya'da bu panteizm tartışması olarak bilinir. Mendelssohn bir taraftan Lessing'in Spinoza'yı savunamayacağını ileri sürerken öte taraftan doğaüstü Spinoza'nın tanrı anlayışına farklı bir tanrı anlayışının kanıtlanabileceğini ileri sürer. Jacobi ise Spinoza'yı ateist olmakla suçlar. Yani Spinoza'nın varmış olduğu şey Tanrı'nın inkarıdır, ateisttir demeye getirir. Şimdi bu tartışma hakkında Heinrich Heine ile Hegel'de birkaç söz sarf ettiler. Heinrich Heine ne dedi, Hegel ne dedi, bunlara kısaca değinmek istiyorum. Heinrich Heine gerçekten önemli bir şair ve filozof benim açımdan. Almanya'da felsefe tarihini Fransızlara anlatmak için felsefe konusunda yazılar yazar ve bu bir kitap halinde yayınlanır. Heinrich Heine Almanya'dan kaçıp Fransa'da yaşar. Dolayısıyla Almanya'daki felsefi tartışmayı Kant'tan başlayıp devam eden felsefi tartışmayı Fransızlara anlatmak ister ve bu tartışma konusunda da çok ilginç sözler söyler. Şöyledir Heinrich Heine, alaycı bir dille şunları söyler. Küçük Jacobi Büyük Spinoza'ya karşı nefret dolu bir savaşım yürütüyor. Ve Spinoza'ya karşı filozoflar ordusunu harekete geçirmeye çalışıyor. Heinrich Heine, Descartes felsefesinin üç çocuğu olduğunu söyler. Locke'nin felsefesi, Leibniz'in ve Spinoza'nın felsefesi. Heinrich Heine'ye göre bu üç felsefe Descartes'in felsefesinden ortaya çıkmıştır. Fakat diyor, Spinoza'nın felsefesi Locke'nin materyalizminden de Leibniz'in idealizminden de farklıdır diyor. Çünkü Heinrich Heine açısından Spinoza, Locke'nin tek yanlı materyalizm ile Leibniz'in tek yanlı idealizmini aşmış bir filozoftur. Çünkü madde ve düşüncenin birbirinden ayrılmadığını, duygu ve düşüncenin de birbirinden ayrılmadığını ileri sürmüştür Spinoza. Ve dolayısıyla Spinoza felsefesinin Descartes ve Leibniz'in felsefesinden üstün olduğunu ima eder. Hegel ise bu iki filozof diyor, işte düşünür, Jacobi ve Mendelssohn'un tartışmasını çok sığ bulur. Bunlar felsefe üzerine tartışmaktan ziyade Spinoza üzerine tartışıyorlar diyor. Hegel bu iki filozofun Spinoza'nın felsefi görüşlerini bilmeden tartıştıklarına işaret ediyor. Ve ona göre Mendelssohn ile Jacobi arasındaki tartışma esasında sığ bir tartışmadır. Neden sığ bir tartışmadır Hegel açısından? Çünkü gerçekten Spinoza'nın felsefesini tartışmıyorlar. Spinoza'nın felsefesi Hegel açısından şöyle önemlidir. Madde ve düşüncenin birliğini ifade etmesi açısından önemlidir. İkinci olarak da maddeye ve tikel nesnelere bağlı olan bir düşünce özgürlük önünde engel teşkil eder. Dolayısıyla tikellerin, maddenin belli bir ölçüde yadsınması insan düşüncesinin ve ruhunun özgürleşmesinin temelini oluşturur. Yani maddeye bağımlı olan bir düşünce tarzı özgürlüğü temellendiremez. Özgürlüğü temellendirmek istiyorsa maddenin dışına çıkabilmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, Spinoza felsefesinin önemli bir felsefe olduğunu vurgulamak istiyorum. Şimdi Spinoza'nın önemi hakkında birkaç şey söyleyip burada bitirmek istiyorum. Şimdi Spinoza Hollanda aydınlanmasının önemli bir öncü düşünürüdür.
Daha doğrusu Fransız aydınlanmasına da zemin hazırlayan bir düşünür olarak görülebilir. Spinoza aynı zamanda bir siyaset felsefesidir. Devlet ve dini birbirinden ayırarak laik düşüncesini, laik devlet düşüncesinin temellerini atan ilk düşünür olarak değerlendirilebilir. Onun vahiy ve akıl arasındaki bağı keserek vahiy ile akıl arasındaki bağı koparması son derece önemlidir. Aklın önünü açmıştır bu. Tabii onun düşüncelerin dayandığı toplumsal temellere işaret etmek isterim. Çünkü daha önceki videoların birinde panteizmin esas olarak feodalizmden kapitalizme geçiş süreci içerisinde ortaya çıkan bir düşünce biçimi olduğunu ileri sürmüştüm. Bu görüşümü halen ileri sürüyorum. Bu geçiş iki biçimde ifade edilebilir. Toplum için vahiy değil, aklın önemli olduğunu vurgulayarak vahiy ile akıl arasında olan bağı koparması açısından burjuva toplumun düşüncelerini ileri getiren bir düşünürdür. Fakat halen teolojik bir dil kullanması açısından Orta Çağ'ın etkisini taşımaktadır. Dolayısıyla Spinoza geçiş döneminin düşünürü olduğu için hem Orta Çağ'ın etkisinde kalmıştır, hem de gelişmekte olan toplumun, burjuva toplumunun düşüncelerini ifade etmiştir. Gelecek videoda onun eserleri üzerinde hangi eserleri yazmıştır ve özellikle teolojik ve politik incelemeler eseri üzerinde konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.